Sizlere Titanic'in batacağını, Titanic batmadan 14 sene önce söyleseydim ne düşünürdünüz? Bir yazar bunu yaptı. Merhaba, Kısa Bilgiler kanalına hoş geldin. Bu videomuzda tarihte görülmüş tuhaf olayları ele alacağız. Tarihte bazı olaylar o kadar tuhaftır ki, tesadüf mü yoksa kader mi diye düşünmeden edemezsiniz. Bu videoda tarihin en inanılmaz tesadüflerini keşfedeceğiz. Hazırsan başlayalım. 1898 yılında Morgan Robertson adlı bir yazar, bir gemi kazasını anlattığı bir roman yazdı. Romanın kahramanı Titan adlı bir gemiydi ve batış detayları gerçek Titanic faciasıyla neredeyse birebir aynıydı. 14 yıl sonra Titanic'te kitaptaki olayların hepsi yaşandı. Kitapta adı geçen Titan 243 metre uzunluğundadır. Titanic ise bundan sadece 25 metre daha uzundur. Titan'ın yük kapasitesi 45 bin tondur. Titanic'in ise 45.328. Her iki gemide de hem Avrupa hem Amerika yüksek sosyetesinden insanlar vardır ve can kurtaran botlarının kapasitesi tüm yolcuları kurtarmaya yeterli değildir. Ne yazık ki iki gemideki can kaybı da facia boyutlarındadır. Sizce bu bir tesadüf mü yoksa kader mi? Yorumlarda tartışalım. Suikast edilen başkanları biliyor musun? Lincoln ve Kennedy'nin hayatlarındaki inanılmaz benzerlikler dikkat çekicidir. İkisi de Cuma günü suikasta uğradı. Suikastçilerinin 3 ismi vardı ve ikisi de başkanlık seçimlerinden tam 100 yıl arayla seçildiler. Bu benzerlik inanılmaz değil mi? Poe, 1838'de bir gemi kazasını konu alan bir roman yazdı. Hikayede mürettebat hayatta kalabilmek için Richard Parker adında bir denizciyi yemişti. Tam 46 yıl sonra gerçek hayatta bir gemi kazası yaşandı ve kurbanın adı yine Richard Parker'dı. Çok ürkütücü değil mi? Ohio'da 1940'lı yıllarda dünyaya gelen Jim Lewis ve Jim Springer adlı ikiz kardeşler doğumdan hemen sonra birbirlerinden ayrıldı. Her biri farklı bir aile tarafından evlat edinildi ve birbirlerinden habersiz büyüdüler. Ancak yıllar sonra ortaya çıkan detaylar hayatlarının inanılmaz derecede benzer olduğunu gösterdi. İkizler 39 yıl boyunca birbirlerinden ayrı yaşamalarına rağmen hayatlarının pek çok yönü şaşırtıcı bir şekilde aynıydı. Her ikisi de çocukluklarında aynı tür köpek besledi, aynı meslek olan güvenlik görevlisi olarak çalıştı ve aynı model araba kullandı. Bu tesadüfler yalnızca başlangıçtı. Her iki kardeşin de ilk eşlerinin adı Linda'ydı. İlk evlilikleri sona erdikten sonra ikisi de Betty adında başka bir kadınla evlendi. Daha da ilginç olan ise her iki kardeşin de oğullarına aynı adı James Allen vermeleriydi. Bu kadar benzerlik bilim insanlarının da dikkatini çekti. Jim kardeşler üzerindeki araştırmalar, genetik ve çevre etkisinin bireylerin yaşamlarını nasıl şekillendirdiğine dair önemli bilgiler sağladı. Araştırmalar, genetik faktörlerin yalnızca fiziksel özelliklerimizi değil, bazı davranış kalıplarını ve tercihleri de etkileyebileceğini ortaya koydu. Jim Lewis ve Jim Springer'ın hikayesi, hayatın tesadüflerle dolu olduğunu düşündürse de aslında genetik bağların gücünü de gözler önüne seriyor.
1937 yılında Michigan'da Joseph Figlock isimli bir adam sokakta yürüyordu. O sırada yukarıdan inanılmaz bir şey oldu. Bir bebek yüksek bir apartman penceresinden düştü ve tam Figlock'un üzerine indi. Şans eseri bebek hayatta kaldı ve Figlock da ciddi bir şekilde yaralanmadı. Ancak bu olayın inanılmaz kısmı henüz bitmemişti. Bir yıl sonra Figlock yine aynı sokakta yürüyordu. Ve inanılmaz bir şekilde aynı bebek aynı pencereden bir kez daha düştü. Yine Figlock'un üzerine indi ve bir kez daha bebek zarar görmeden kurtuldu. Bu inanılmaz olay bir mucize gibi göründü ve Figlock hem mahallede hem de yerel medyada büyük bir kahraman olarak anıldı. 2 yıl içinde aynı bebeği iki kez kurtarması yalnızca şans mıydı yoksa kaderin bir oyunu muydu? Joseph Figlock'un hikayesi tesadüflerin hayatta ne kadar şaşırtıcı ve bazen inanılmaz olabileceğini bizlere gösteriyor. Dünyaca ünlü yazar Mark Twain yalnızca eserleriyle değil, hayatıyla da dikkat çeken ilginç bir hikayeye sahiptir. Twain, 1835 yılında dünyaya geldi. Bu yıl, Halley kuyruklu yıldızının dünyanın yakınından geçtiği bir yıldı. Ancak olayın asıl ilginç kısmı, Twain'in bu kuyruklu yıldızla olan bağını yıllar sonra yaptığı bir tahminle ortaya koymasıydı. Twain, 1909 yılında şöyle bir açıklamada bulundu. Halley kuyruklu yıldızı 1835'te geldiğinde doğdum. Önümüzdeki yıl tekrar dönecek ve ben de onunla birlikte gitmiş olacağım. Eğer böyle olmazsa hayatımın en büyük hayal kırıklığını yaşayacağım. Ve gerçekten de Halley kuyruklu yıldızı 1910 yılında yeniden göründü. Aynı yıl Twain 75 yaşında hayata veda etti. Bu inanılmaz tesadüf, Twain'in yaşamını çevreleyen gizemi ve doğaüstü bağlantıları daha da pekiştirdi. Bugün bu hikaye hem astronomi meraklılarını hem de edebiyat severleri etkileyen bir detay olarak anlatılmaya devam ediyor. Twain'in bu sözleri onun yalnızca bir yazar değil, aynı zamanda hayata dair derin bir sezgiye sahip bir kişi olduğunu da gösteriyor. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmanız benim için çok önemli, desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.